Ama sadece fiyat da değilmiş sorun, değil mi? Farklı emlakçıların verdiği bilgiler de tutmuyormuş.
İşte o daha da vahim. Tam bir güven sorunu yaratıyor. Aynı daire, farklı zamanlar, farklı emlakçılar ve bambaşka bilgiler.
Evet, analiz diyor ki 5 ayrı emlakçı pazarlamış ve bakın çelişkilere, oda sayısı hep 2 plus 1, tamam onda sorun yok gibi. Ama ısınma, biri doğalgaz merkezi demiş, diğeri kombi.
Bu bile fark eder yani masraf açısından falan.
Tabii. Gelelim metrekareye. Orası tam bir felaket. Brüt net bilgileri acayip farklı. Biri 130-100 metrekare diyor, öteki 140-115 metrekare. Başka biri 115-110 metrekare gibi garip bir şey yazmış. Hatta 150-140 metrekare diyen bile var.
İnanılır gibi değil. 40 metrekareye varan net farkı. Bu nasıl olabilir? Ölçüm hatası mı, kasıt mı var, nedir yani?
İşte bilinmiyor, alıcı neye inanacak? Yapım yılı genelde 30 plus denmiş, o tutarlı. Ama yine geldik şeye, bina kat sayısı. İşte analizin kuvvetle altını çizdiği yer burası.
Evet.
Bu 5 ayrı emlakçının 5'i de istisnasız binayı 3 katlı olarak beyan etmiş. Hepsi. İşte Arif Mirak'ın kat aldatmacası dediği durum bu. Resmiyette 4 kat, plus bodrum, plus çatı olan bina, pazarlamada ısrarla 3 kat.
İşte tüm bu parçaları birleştirince sorun daha netleşiyor. Alıcıya sunulan ne? Sokaktan görünen ve ilanlarda sürekli tekrarlanan 3 katlı bina. Ama işin aslı ne? Resmi kayıtlarda 4 katlı. Hatta daha fazla yaşam alanı olan bir yapı.
Evet.
Bu durum